Sporsepeti YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yalçın Kaya. Bugün yeni başlayan bir tenis öğrencisi için başlıca nelere dikkat edeceğiz? En önemli konular neler? Bunlara değineceğiz. Üç farklı grip tutuşumuz var. Continental, Eastern ve Western. Bunlar semi-Western, semi-Eastern olarak da ayrılıyor. Şu anda günümüz tenisinde forehand ve backhand ağırlıklı olarak Eastern ve Western tutuşlarımız daha aktif kullanılıyor. Ama hemen hemen birçok vuruş tekniğimizde de birinci servislerde, özellikle flat vuruşlarda Continental kullanıyoruz. Slice grip tutuşlarında yine Continental kullanıyoruz. Ama bunların haricinde Eastern ve Western grip tutuşlarıyla vuruşlarımızı çeşitlendirebiliyoruz. Net bir oyun tekniğimiz yok. Böyle bir kuralımız yok. Biz herkese vuruşların temel prensiplerini aktarmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi, atıyorum forehand vuruşunda bir swing gösteriyoruz. Raketin başını hızlandırarak ekstra bir güç kazanımı, bir ivme yakalamaya öğretiyoruz. İkincisi, rotasyon yaptıktan sonra destek adımını basarak vücut ağırlığını kullanmayı ve dengede kalmayı öğretiyoruz vuruşlarda. Üçüncüsü de topla buluştuktan sonra hareketi tamamlamayı, fotoğrafı vermeyi öğretiyoruz. Bunların akabinde artık oyuncu kendi anatomisine, kendi karakterine göre ya da benimseyeceği oyun tarzına göre, belki baseline oyuncusu olacak, belki biraz daha inside oyuncusu olacak. Buna göre artık vuruşlarının tekniğini yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Teniste tabii ki de en önemli ekipmanımız raket. Hepimizin aslında kendine uygun silahı diyebiliriz. Raketler hem oyun tarzına göre hem de oyuncunun fizyolojik yapısına göre değişiklik gösterebilir kullanımda. Biz yeni başlayan öğrencilerimize mümkün mertebe çok küçük head size önermiyoruz. Bunun sebebi raketin kafası büyüdükçe merkezi de genişlediği için yeni başlayan öğrenciler için raketin hafif kenarlarıyla vurduğunda bile yine tok bir hissiyat vermesini sağlıyor. Bu da biraz daha gelişimi çabuklaştırıyor, kolaylaştırıyor. Raket ağırlıkları yine çok önemli bir konu. Fakat bu da dediğim gibi aslında çok kadın erkek diye biraz temelde bir iki ayrım yapıyoruz. Erkeklerde aşağı yukarı iki yüz doksan gramlardan başlatıyoruz. Kadınlarda da maksimum iki yüz doksan gramlara kadar çıkıyoruz. Ama dediğim gibi tabii burada da yine değişkenlik gösterebilir. Fizyolojik olarak eğer daha minyon bir erkekse öğrencimiz, ona da hafif raket önerebiliriz. Raket konusunda değişkenlik gösteren üç farklı model oluyor. Bunlardan bir tanesi raketin sapı ağırlıklı olabiliyor. İkincisi denge ağırlıklı olabiliyor, elimdeki raket gibi. Üçüncüsü de raketin kafa ağırlıklı olan versiyonları oluyor. Bunlar da yine tamamen oyun tarzına göre değişiklik gösterilen raketler. Sap ağırlıklı raketler genellikle servis voley oyuncuları, yani baseline'da değil kortun daha çok içinde oynamayı tercih eden oyuncuların kullandığı raketler. Denge ağırlıklı raketler, bunlar all court oyuncusu dediğimiz raketler. Yani oyunu sahanın her tarafında eşit düzeyde oynayabilen oyuncular için geçerli. Kafa ağırlıklı raketler de ağırlıklı olarak baseline'da oynayan oyuncularımızın kullandığı, tercih ettiği raketler. Çünkü kafa ağırlıklı olduğu zaman raket güç üretimi, momentum yakalamak daha kolay. Bu yüzden arkadan oynayan oyuncular için daha ofansif bir vuruş sağlıyor. Yeni başlayan öğrencilerimize öğretmek istediğimiz iki temel vuruşumuz var. Bunlar birincisi forehand, teniste atak vuruşu olarak geçer. Vücudun doğru tarafıyla yaptığımız tek el vuruşlardır. İkincisi backhand, vücudumuzun ters tarafından yaptığımız bizim için aslında savunma vuruşu olarak adlettiğimiz vuruşlardır. Çift el backhand'de kullanabiliriz, tek el backhand'de kullanabiliriz. Şu anda günümüzde profesyonel olarak aktif oynayan tenisçilerimizin çoğu çift el backhand'i tercih etmekte. Bunun sebebi daha pratik bir hamleyle daha yüksek performanslı vuruşlar sağlanabildiği için. Bir de teniste en önemli ve en avantajlı vuruşumuz servis. Servis bence tenisin en zor vuruşu. Çok iyi bir senkronizasyon, iyi bir zamanlama istiyor ve iyi de bir esneklik ister. Servis bizim için çok önemli. Yeni başlayan öğrencilerimiz için başlangıçta bizim için en önemli konu forehand ve backhand temel vuruşlarını bir an önce öğretmek, karşılıklı tenis oynadıklarını görebilmek, rally yaptıklarını gösterebilmek. Bunlar daha motive edici. Dilerseniz şimdi size temel bir forehand vuruşu gösterebilirim. Her zaman hazır bekleme pozisyonumuz, raketimiz vücudumuzun önünde, bacaklar omuz hizasında açık vaziyette. Biz buna her zaman split step pozisyonu diyoruz. Bacaklar açık ve parmak ucunda her türlü gelebilecek topa karşı bizim hazır pozisyonumuz split step pozisyonu budur. İlk step, yeni başlayan öğrencilerimize gösterdiğimiz en temel vuruş forehand. Bunu gösterirken hareketimizi üçe bölüyoruz. Birincisi, öncelikle en önemli konu, raketi harekete başlatırken omuz hizasından geriye doğru alıyorum ve aynı zamanda vücudumun üst bölgesini rotasyonunu gerçekleştiriyorum. Bu birinci step. İkinci stepte destek adımı basıyorum. Buradaki önemli konu bu adımla beraber vücut ağırlığımı vermek ve vücudumu dengeye yerleştirmek. İkinci stepten sonra artık hareketimi başlatıyorum. Raket saat yönünün tersi pozisyonunda bir daire çizerek hızlanıyor ve vücudumun önünde topla buluştuktan sonra raketimi tekrar enseme doğru götürüp hareketi tamamlıyorum. Hazır pozisyonumda bekliyorum. Gözler her zaman rakibin raketinde. Rakibim raketi topla buluştu. Artık top fileyi geçerken ben de erken pozisyon alarak zaman kazanmak için raketimi açıyorum. Top sektikten sonra hamlemi yapıp topla buluşuyorum. Hazırım. Açtım raketi. Adım basıp topla adımın önünde buluşarak ağırlığımı aktarıyorum. Evet, hazırım. Raketimi açtım. Adımla beraber topa doğru hamlemi yapıyorum. Hazır. Adımla beraber uzanıyorum. Backhand vuruşunda yine forehand gibi üç hamleye bölüyoruz. Öncelikle raket hazırlığı ve rotasyon. İkincisi yine destek adımı basıyorum. Üçüncüsü artık raketimi hızlandırıp topla buluşuyorum ve hareketi tamamlıyorum. Burada sadece forehand'e göre kulaç mesafemiz çok daha kısa olduğu için forehand'de doğru tarafta olduğundan çok daha uzun bir kulacımız var. O yüzden büyük ve agresif bir hamle yapabiliyoruz. Backhand'de ise kulaç mesafemiz daha çok kısaldığı için hareketi burada biraz daha küçültüyorum. Swing'imi büyük bir yuvarlak çizmek yerine küçük bir C harfi yaparak hızlandırmam yeterli oluyor. Zaten burada forehand'deki büyük hamleden kazandığımız gücü backhand'de sol elimizin desteğiyle yerine getirmiş oluyoruz. Hazır pozisyonda bekliyorum. Birinci step, öncelikle rotasyonumu gerçekleştirirken raketimi geriye aldım. Daha sonra destek adımımı bastım ve artık top sektikten sonra topla buluşup Hareketimi bitirmiş oluyorum. Şimdi bir örnek gösterelim backhand vuruşumuz için. Rakibimden topun çıkışını gördüm. Artık top fileye geçiyor. Raketimi hazırladım. Adımı bastım ve vuruşumu tamamlıyorum. Evet, önce raketimi açtım. Adımımı basıp topla buluşup hareketi tamamlıyorum. Evet, bugün temel forehand ve temel backhand vuruş tekniklerimizi, temel prensiplerimizi gösterdik. Eğer bu tarz içerikleri görmek istiyorsanız Sporsepeti kanalımıza abone olmayı unutmayınız.